Selam arkadaşlar. Bu haftaki dersimiz Zirve Finansman Programı'nda Çek Senet modülü. Bunun için yapmamız gereken Zirve Finansman Programı'na giriş yapmalıyız. Evet, programın açılmasını bekliyorum. Açıldıktan sonra beni takip eden arkadaşlarım hangi şirket üzerinden işlem yaptığımızı biliyor olmalılar. Zirve Finansman Programı'nda Onur Ticaret'ten girişimizi yapalım arkadaşlar. Çünkü biz Onur Ticaret'ten devam ediyorduk. Bütün bilgilerimiz Onur Ticaret'in içerisinde. Ekran açıldıktan sonra Çek Senet modülüne giriş yapacağız. Evet, Çek Senet modülüne giriş yaptık. Çek Senet girişi, yeni girişten müşteriden gelen ödemeleri, borcuna karşılık yaptığı ödemelerde biz çek senet giriş ekranını kullanacağız. Müşteri borcuna karşılık çek ya da senet verebilir bize. Hangi tarihse bordo tarihini yazıyoruz. Bordro numarasının girişini yapıyoruz. Evren üzerindeki numaradır. Ve müşterimizi seçelim. F1 ile ekrana müşterilerimizi ve satıcılarımızı getiriyoruz. Alıcı eşittir müşteridir. Satıcı eşittir tedarikçidir. Evet, Marmara'yı alalım. Muhasebe kodumuz 120 idi. Özel kodları varsa özel kod ekranı giriş yaparak buradan açıklamaları 1, 2, 3 olarak yapabiliriz. Departman, merkez departmanı. Departmanları açmak istiyorsak arkadaşlar ayarlar kısmından ya da buradan da bilgisayarın yön ok tuşlarından yapabilirsiniz. Departman denildiği zaman çek senet girişinin yapıldığı yer, yani çek senet kime veririz biz? Finansmana ya da muhasebeye. Biz muhasebe departmanı diyelim. Evet, karşı tarafa da aynı şekilde muhasebe departmanı. Evet, kaydedelim. Muhasebe departmanı ekrana geldi. Tahsilat ödemeyi yapanın ismini yazabiliriz. Açıklamaya müşteri çek girişi diyelim. Evet, vade tarihi çekin üzerindeki tarihtir. Vadesini 2024 yapalım. 0101 olsun. Türü buradan okla çek ya da senet mi hangisi onu seçeriz. Çek diyelim. Portföy numaramız 1 gelir. Tutarımızı 200 TL yapalım. Çek senet, çek nosunu çekin üzerindeki numaradır. Biz burada tabii ki hayali yapıyoruz. Borçlu adı varsa borçlu adını yazarız. Eğer direkt Marmara'dan bize geliyorsa yazmamıza gerek yok. Marmara başkasından aldığı bir çeki bize verirse buraya borçlusunun adını yazmalıyız. Yani Marmara'nın da müşterisi Marmara'ya vermiş olabilir.
Evet, ödeme yerimize geçelim. Evet, şurada tekrar enterladık. Marmara Mobilya'nın çeki olduğu anlaşıldı. Ödeme yerimiz İnegöl olsun. Banka adımız yazalım. Garanti Bankası olsun. Evet, banka şubesi İnegöl. Banka hesap numarası çekin üzerindeki numara. İBAN numarası. İBAN numarası değişmez arkadaşlar. Bütün çeklerde aynıdır kendi çeki ise eğer. Banka hesap numarası da değişmez. Çek numarası değişebilir. Pullar, kefiller senette geçerlidir. Tanzim tarihi çekim verildiği tarihtir. Özel kodlar, eğer özel kodla alakalı bir şey yazmak istiyorsak, yani Marmara Mobilya ya da çekle alakalı bir özelliğimiz varsa buraya yazabiliriz. Departmanımız muhasebe departmanı. Muhasebe kodumuz ne olmalı? Müşteriden çek aldığımıza göre 101 alınan çekler olacak. Acaba biz açtık mı? Bakalım F1 ile iki tane açmışız. Halk Bankası'nı açmışız ama biz garantiye açmamız gerekli. 101 003 F1 ile oluşturalım. Garanti Bankası alınan çekler hesabı diyebiliriz. Ya da Garanti Bankası Marmara Mobilya alınan çekler diye de belirtebilirsiniz karışıklık olmaması için. Ya da 101'den dediğimizde garanti demezsiniz de Marmara Mobilya alınan çeklerde yazabilirsiniz. Müşteri çek girişi diyelim açıklamaya. Evet, kefiller yine senettedir. Güncel tutarımız 200 TL. Tekrar yeni bir bordroya geçmek için kaydet yeni bordro diyoruz. Evet. Marmara Mobilya müşterimiz de açıklamaya müşteri çek girişi. Evet, vadeye gelelim. Vadeye gelmeden departmanımızı seçelim. Vademiz 02.02.2025 diyelim. Şuradan tarihi tekrar değiştirelim.
0202 2025. Evet, tutarımız 100 TL olsun. Altına tekrar bir 100 TL'lik açacağım. Çek senet numarası. Eğer ciroluysa arkadaşlar şuraya E harfi getiriyorduk. Cirolu değil arkadaşlar. Biz buraya hayır diyelim. Ciroluysa evet, cirolu değilse hayır. Ankara diyelim. Banka adımız İş Bankası. Banka şubesi Ankara. Banka hesap numarası yazalım. İBAN'ımız yazalım. Evet, geçiyorum buraları. Tanzim tarihi aynıydı. Evet, 101 004 F1 ile oluşturalım. İş Bankası alınan çekler hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydedelim. Açıklamaya müşteri çek girişi. Altına tekrar bir çek açalım. 0404 2026 portföy no'muz 3 olacak. 100 TL'lik olsun. Hesap numarası, çek senet numarasının yazılması gerekli. Ankara diyelim. İş Bankası, Banka Şubesi Ankara. Hesap numarasına gelelim. Değişmiyor hesap numarası ama biz verdiğiniz hesap numarasını hatırlayamadığımız için farklı bir numara girmiş olduk. İBAN'da da aynı şekilde. İBAN'da değişmemesi gerekli arkadaşlar. Evet. 101 F1 ile seçelim 04'ü. İş Bankası alınan çekler. Müşteri çek girişi. Evet, bu şekilde. Kaydet yeni bordro. Bir portföy numarası kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şöyle geçelim.
Evet, şurası 2 olacak. Şurası 3 olacak. İlk başta tarihte bir hata uyarısı verdiği için arkadaşlar portföy numarasını 1'e attığı için sıkıntı yaşadık. Şimdi kaydettiğini diyelim. Evet, şimdi tekrar açalım ama biz Marmara'yı açmayalım. Bir tane daha müşteri tanımlayalım. F1'li yeni cari kart diyelim. Hem cari kart tanımlamayı hatırlamış oluruz. Evet, buraya Uğur'da diyelim. Uğur'da Mobilya, altına Uğur'da Mobilya Sanayi Ticaret AŞ diyelim. Mükellef türümüz gerçek kişi değil tabii ki tüzel kişi arkadaşlar, pardon. Gerçek kişi tek kişinin açtığı, birden fazla kişinin kurduğu şirketse tüzel kişidir. Uğur da tüzel kişidir. Eğer burada isimli olsaydı, firma ismi değil de isim olarak Ayşe, Fatma gibi yazılsaydı bu bir gerçek kişi olacaktı. Listede görünmesini istiyoruz. Detay evet olacak. Tipimiz bir olacak. Alıcı olacak. Diğer kısımlarını doldurmuyorum arkadaşlar. Cari kartlarla alakalı dersimi izlediğinizde görebilirsiniz. 120 002 müşteriydi çünkü. F1 ile oluşturuyoruz. Evet, buradan da çıkıyoruz. Evet, bunu da kaydedelim arkadaşlar. Evet, farklı bir şey yapmayacağız şu anda. Bizim için alıcı mı satıcı mı önemli olan oydu. Muhasebe kodumuz ve ismi önemliydi. Evet, buradan çıkalım. Uğur'da alalım. Uğur'dan kodu geldi. Müşteri çek girişi. Evet, departmanımızı muhasebe departmanı. Vade 10 12 10 12 2028. Portföy numaramız 1 olmayacak arkadaşlar. Buraya geleceğiz. 4 diyelim. Tutarımız 200 TL. Çek senet nolusu yazalım. Cirolu olsun. İsim yazalım arkadaşlar. Muzaffer Mobilya borçlumuz olsun. Yani Muzaffer Mobilya'dan Uğurdağ'a geçmiş. Uğurdağ da bize vermiş. Ödeme yeri Bursa. Bankamız Halk Bankası.
Ya da Halk Bankası yerine şuraya Ziraat Bankası yazalım. Evet, banka şubemiz Bursa. Hesap numarası yazalım. IBAN'ımızı yazalım. Evet, 101 F1 ile 5 yapacağız. Şuradan yeni hesap dediğimizde 101 005 Ziraat Bankası alınan çekler hesabı diyelim. Evet, kaydet diyelim. Buradan F1 ile alalım. Ziraat Bankası'na açıklamaya müşteri çek girişi diyelim. Evet, kaydet diyelim. Burada alalım. Merkez yerine muhasebeyi alıyoruz. Müşteri çek girişi. Evet, vademiz 0809 2026. Portföy numarasını değiştirelim. 5 diyeceğiz. Evet, 100 TL diyelim. Evet, cirolu olsun. Borçlumuzun adını yazalım. Yavuz Uğur'da diyelim. Ödeme yeri gerçek kişiden, yani gerçek kişilikli bir firmanın verdiği bir çek olsun. Ödeme yerimiz Eskişehir. Banka adımız Denizbank. Banka şubemizi yazalım arkadaşlar. Denizbank olacak. Denizbank diyelim. Banka hesap numaramızı yazalım. IBAN'ımızı yazalım. Evet, IBAN'ı da yazdık.
Muhasebe kodumuz 101 olacak. F1 ile 06 olarak yazacağız. 101 006 F1 ile Denizbank alınan çekler hesabı. Evet, burada kaydedelim. Müşteri çek girişi. Altına tekrar bir 100 TL'lik açacağız. 12 12 2025 diyelim. 6. portföy. Yani numaramız çeklerde 6'yı açmış oluyoruz. Buradan olmayacak, cirolu olacak. Evet, şuraya gelelim. Firma ismi yazalım. Nesli Mobilya diyelim. Sanayi, Ticaret AŞ'den gelmiş olsun. Ödeme yeri farklı olacak tabii ki. Çünkü farklı kişilerin olduğu için. Ankara. Çek numarasını yazıyoruz. Evet, buraya da bankamızın adını yazalım. Banka ismi oluşturalım. Ne bankası yazalım? İş Bankası diyelim. Ama İş Bankası'nı biz daha önceden açmıştık. İş Bankası yerine farklı bir bankada yazabiliriz ya da İş Bankası'ndan alınmış olarak Nesli Mobilya'nın ismini de yazabiliriz. Banka şubesini yazalım. Ankara. Şurayı yanlış yapmışız. Banka şubesi Eskişehir olacak arkadaşlar. Düzeltelim. Evet, banka hesap numarasını yazalım. Evet. IBAN'ımızı yazalım. Şu bankayı aslında şuradan Türkiye Finans Bankası diyelim. Finans Bankası. Evet.
101 007 F1 ile oluşturalım. Türkiye Finans alınan çekler hesabı. Evet. Müşteri çek girişi. Evet, bu şekilde bunu da kaydet çık diyelim arkadaşlar. Evet, çek girişleriyle dersimizi bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde çek girişlerinin durumlarıyla ilgili bilgiler aktaracağım sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere çok seviyorum. Takipte kalınız. Yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın.